Tamam, giriyor muyuz yayına?
Bir de şey,
Hazır mıyız?
Aa!
Kayıttayız. Bir saniye, ben bir şey ne diyeyim? Hiç onu düşünmedim.
istediğin gibi gir.
Dur düşün onu gir.
Başlıyoruz efendim. Bir OnlyCans bölümünde daha sizlerleyiz. Hoş geldiniz. Yeah! Arkadaşlar biriniz de maytap olabilirseniz şöyle yanarak şurada ortada bir dönen.
Dur yapayım.
<laughs> Çok tatlı maytap oldun kız sen.
Evet. Ben maytap olurmuşum aslında. Ne patlatırlardı benim. <laughs>
Bugün konuşacak çok özel, önemli konularımız var.
Çok bilimsel.
Hemen kenarlara not aldım. İlk önce zaten olimpiyatlarla girmemiz lazım. Olimpiyat açılışı coşkulu oldu. İlk girişte bronz madalyamızı aldık okçulukta. Bu çok önemli.
Aynen öyle.
Koreliler artık ortaokulda falan zorunlu okçuluk dersleri varmış anladığım kadarıyla.
Hmm.
5 senedir kimseye şampiyonluğu kaptırmıyorlarmış. Öyle bir oka sarmışlar yani.
Vay be. Halbuki bizde de vakıf vardı.
<laughs> Kore oka sarmış. Ha?
Bizdeki vakıf vardı mesela. Orada da yetiştirebilirlerdi yıllardır.
Okçu. Evet ama onlar daha çok ters, at üzerinde ters ok atmayı öğrenmeye çalışıyor.
Olmadı. Ha öyle o şey. Olimpiyatlara öyle bir bölüm eklense mesela.
Evet ya da ya hak bölümü eklense çok başarılı
Çok.
Olurduk.
insanlar var.
Mete andımızı okuyarak atıyor okları. O yüzden bence o başarıyı elde etti.
Başarısı evet gerçekten aynı zamanda çok çalışmış olmasını.
Aynen. <laughs> Değil mi?
Bir de. <laughs> Ufak bir ayrıntı.
O
Çalışkanlık, aynı çalışkanlık, aynı liyakat, aynı güzellik yine Filenin Sultanlarında da var.
ne olursa olsun çalışın.
Onlar da 2-0'dan maçı 3-2'ye mi çevirerek böyle
Ay.
Aynen.
diye bileklerin hakkıyla.
Söke söke böyle Ebrar'cım ya.
Ebrar ya. Ebrar var ya, ülkeye bir tokat atsa hepimiz kendimize geleceğiz o smaçlarıyla.
Ebrar evet.
Evet aslında lazım biliyor musun?
Canım ya. Aynen şöyle.
Böyle hani psikolojim şey çok dandik dertlerim var falan böyle gidiyorsun kendini Ebrar'a bırakıyorsun.
Bir çakıyor sana.
Ebrar sana bir şey diyor Allah diyorsun çalışkanlık diyorsun.
Kendime geldim diyorsun. <laughs>
Evet ya.
Kendine gel.
Bak öyle bir application yapılsın. Buradan yetkililere sesleniyorum. Böyle geçeyim diyeyim ki Ebrar diyeyim. Bugün kendimi hissetmiyorum. Böyle beni tokatlamaya başlasın.
Bir de sayı oluyorsun yani vurduğu yerde sayı oluyor ya sayı oluyorsun falan
Aynen.
Tabii.
Başkalarını da tokatlattırabiliriz.
güzel olur.
Ebrar laflarıyla da çok iyi tokatlıyor ama bazı kendini bilmezleri çok iyi tokatlıyor.
O her şeyle.
Bence öyle de girişebilir o aplikasyona.
Aynen.
<laughs> Ah, girdi falan.
Hey cahil!
Girdi eyvah <laughs> falan.
Kimsenin umursamadığı fikirlerin mi var? Buyur Ebrar'ın tokatı çat çat çat. Bir de olimpiyatların açılışı bayağı bir konu oldu.
Açılışa girelim ama bu kızları merak ettim. Nasıl uçtular bu? Yoksa otobüsle mi gittiler Bulgaristan'a kadar? Oradan transfer mi aldılar kızları?
Bu sefer otobüse düştüler diyorlar ama ben tabii söyleyenlerin yalancısıyım
Öyle mi?
Ben deve kervanı gönderirsek
artık.
Aa, evet.
özellikle kıyafetiyle falan böyle hoş olur diye düşünmüştüm.
Aa, evet. Deveyle.
Yürüyerek, deveyle, eşek
En son bildiğime göre yani gördüğümüzde duyduğumuzda orada uçuyorlar.
ekonomide uçuruyorlardı.
Sığmıyorlar diye bacakları haklıydı. Ben bile zor sığıyorum. Kızlar nasıl sığsın ekonomiye yani hani.
Tabii canım yani.
O yüzden dedim ki deveyle. Deve mantıklı olmuş. Bir de binmeleri de zor olmaz değil mi?
Bundan sonra düşünürüz.
Her şeyin en iyilerine layıklar sevgili olimpiyat takımımız diyoruz. Olimpiyatın açılışından bahsetmek istiyorum çünkü çok enteresan.
Çok.
Çok fazla tepki çekti. Birincisi efendim bu olimpiyat açılışına benzemiyor, Paris'i tanıttılar dediler ki tanıttılar.
Ki tanıtmaları da gerekir biraz.
Hani Sen Nehri'nin etrafı ya ama şimdiye kadarkilerinde hep böyle bir olimpiyat stadına alıyorlardı. Hani orada kendi kültürlerini gösteriyor.
Ha evet.
Evet.
Lady Gaga'yı şeyin kenarında çıkartıyor. Yok oradan atlı ölüm geçiyor. Yok bilmem ne geçiyor. En çok eleştirilenlerden bir tanesi Gojira mıydı? Gojira mıydı?
Goji.
Rock grubunun o performansı oldu. Marie Antoinette kafa koltukta.
Çok iyi ama ya.
Çok etkileyici ama ya. Pencerelerde de diğer aristokratlar mı?
Yani hep evet hepsi kafa koltukta.
Aynen.
Of.
Yani hatırlatıyor arkadaşlar diyor biz halkız diyor.
Alevler.
Kafalar koltukları
Kelle koltuğa gider diyor.
Aynen öyle.
kelle koltuğa gider biz Fransızız akıllı olun diyor.
Keşke birer de pasta atsalarmış o.
<laughs>
Yani artık hani
Böyle. Sembolik olarak hani bilmiyorum, bir fikir olarak yani.
çok da iyi böyle sanatçı 42 yaşında böyle bir herif bütün kuratörlüğünü yapıyor işin. En çok eleştirilenleri işte dini semboller. İsa'nın son yemeğiyle niye dalga geçtiniz? Niye trans LGBT birey var? Siz de izlediniz.
Bilmem, size sormak lazım falan.
Abi İsa'nın son yemeğiyle dalga geçmeyen kalmadı diye biliyorum ben dünyada.
<laughs> Yani.
Herhangi bir sanat eseri, herhangi bir karikatürist yani her yerde konuşuldu o. Ne var ki biraz da bunu yapılabilir yani.
Ya yapılabiliyor diye yapıyorlar gibi yani.
<laughs>
Şöyle bir şey var arkadaşlar, şimdi dünya üzerinde yapılmış herhangi bir etkinliği eleştirirken bunu şöyle çek edebiliriz. South Park'ta yapıldı mı?
Evet.
Mesela. O mesela çok ciddi bir şey. Yani South Park'ta yapılmışı var mı? Yapılmışı varsa artık bunun için çok fazla
<laughs> Var evet.
Aynen.
canımızı sıkmıyoruz.
Sıkmıyoruz.
Evet, evet.
Çünkü yani o saygısızlık da <laughs> önce
Evet.
Olimpiyatlar bana şey gibi geldi. Yürüyen müzeye çevirmişler hani gibi.
müzelerinin içinde gezdirmişler gibi.
Aynen. Diyorlar ki zaten böyle Louvre falan biz hani alamıyoruz sizleri, zaten fakirsiniz.
Hı.
Hani dünyaya biz nimetlerimizi buradan gösterelim. Ama o son akşam yemeğini de birazcık bilerek yaptıklarını düşünüyorum yani.
Yani Fransızlar kendilerini Avrupa'nın da en enteli,
Neye?
Aynen.
en falanı olarak pazarlamaktan hoşlanıyorlar. O yüzden
Çok elit takılıyorlar.
Olimpiyatlar bizde yapılsın, bak neler yapacağız onlara.
yani hamam hamam gezdireceğiz.
Ay, kibariye çıksın ben isterim. Olimpiyatlarda kibariyeyi ben istiyorum.
Mutlaka.
Ben istiyorum.
Aynen.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Tabii Boğaz'daki Kibariye.
Son akşam yemeğini Mevlüt'e döndürelim de görün.
<laughs> Kaside okuyor orada değil mi?
Gül suyu dökeceğim o yemeğe. Aynen, aynen.
Allah'ım yarabbim.
Arkadan
Okunmuş şekerler bütün yarışmacılara.
Mevlüt şekerleri. Harika bir organizasyon.
o örtüyü öyle bir sereceğim ki böyle güller, lokumlar. Sen göreceksin.
Fransız sen göreceksin. O olimpiyat buraya gelecek.
Oğlum Fransa. Merci beaucoup ye, yiyin hepiniz.
Gelecek.
Gerekirse olimpiyat meşalesini kediler taşıyacak İstanbul'un sokak kedileri eğitimli mi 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 mi.
<laughs> Ve öldüremediğiniz köpekler taşıyacak.
Aynen diye. Yani dün akşam yasa geçti ama o yasanın iptal olması diyoruz.
Ah, içim şişiyor benim gerçekten.
Uyuyamıyoruz, iyi değiliz.
Biz de biliyoruz ki sokaklarımızda çok fazla sokak hayvanı var. Bundan haberdarız. Fakat bunun en az insanın ve en az hayvanın zarar göreceği şekilde çözülebilmesi için yetkililerin daha merhametli, daha insancıl ve hayvancıl davranmasını ne yapıyoruz? Talep ediyoruz, istiyoruz.
Aynen.
Çünkü gerçekten vicdanlarımızda bu yasa Böyle uygulanırsa, yani bütün hayvanların itlaf edilmesi şeklinde uygulanırsa vicdanlarımızda kapanmayan bir neye dönüşür?
Kesinlikle.
Yaraya.
Yani bir de şöyle bir bakış açısı var.
Yaraya dönüşür.
Onu ben hiç sevmiyorum arkadaşlar. İnsan mı daha değerli, hayvan mı? Can değerli. Dediği gibi Deniz'in de her...
Yani daha değersiz olsa bile, özür dilerim lafını kesti ama topluca 30 milyon köpeği katledilecek veya bir de kedileri de toplamak istiyorlar yani.
Yani katledemezsin yani. Aynen.
Kimseyi ısırdığı ettiği yok. Kedi ısırığından telef olan kimseyi duymadım. Onları da istemiyorlar yani.
Aynen öyle.
Bu bizim ya da sizin verebileceğiniz bir karar da değil. Ben buna inanmıyorum. Bu
Kimiz ki biz yani?
Hani canlarını almak verebileceğimiz bir karar değil.
kimiz yani? Biz kimiz? Yani biz hiçiz. Siz de hiçsiniz bence.
Şehircilikte şey olabilir, sokaklarda köpek çeteleri olmasın, çok yüksek popülasyonda hayvanlar olmasın demek okey, bu okey ama hani yöntemi bu değil.
Evet. Ama yöntemleri var.
Kısırlaştıracağız.
Güzel barınaklar kuracaksın, oralara yatırım yapacaksın.
Barınaklara.
Bunlar.
Sahiplendirmeyi doğru düzgün yapılacak.
Köpek üretenleri cezalandıracaksın, köpeklerini alıp alıp sokağa atanları cezalandıracaksın.
Köpek dövüşlerine cezalandıracaksın.
Köpek dövüşçüleriyle ilgili mesela bir girişimleri olacak mı? Ben çok merak ediyorum mesela. En zararlısı onlar yani.
Yani saldırgan köpeği üretenlerle ilgili bir yaptırım uygulayacaksın.
Evet.
Sokaktaki köpeklerin %99'u saldırgan hayvanlar değil.
Değil tabii ki. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Umarım bunu en iyi şekilde çözecekler. Ben de inanıyorum. Bu sefer inanıyorum.
Biz de halk olarak, biz de vatandaş olarak buna destek olacağız, takipçisi olacağız diye bu konuyu kapatmak istiyoruz. Çok teşekkürler.
Patili dostlarımızı seviyoruz.
Siz de bize yorumlarınızda destek olursanız, bu konuya her yerde destek olursanız çok seviniriz.
Seviyoruz. Aynen.
Saygıdeğer izleyenlerimiz. Aynı zamanda aralarda bizi takip etmeye, paylaş butonuna.
Like atmaya.
Like'ında değilim bak.
<laughs> Hayır, like önemli deriz.
Like da at istiyorsan ama takip et ya. Şöyle bir follow ya.
Kanalı takip edin arkadaşlar.
Paylaş yahu.
Dislike atını bulurum. Tuğba'ya yaptığım gibi kısır manyağı yaparım onu.
Yani yemeğin kadar tatilin de ünlü. Çok güzel Çeşme'de tatil yaptın. Storylerde bizi bayılttın, kudurttun.
Buralara fotoğraflar koyalım arkadaşlar. Benim güzel.
Ve bizi bayılır bayılır göster.
Fotoğraflar dediği arkadaşlar adisyonların. Eda'nın kazık yediği adisyon fotoğrafları.
Böyle fenalık geçti geçti.
Ama yani sen anlattın da bayağı bir her adisyon bir adisyonmuş. Hayatına bir adisyonmuş
Her
Tabii abi günün sonunda
yani.
adası evet.
4000 liralık bir <laughs> bahsediyoruz yani.
Aşkım o da tek öğün.
Burayı kesin.
Çeşme çok güzeldi tabii ki ama hani giderken Ayayorgi'deydik.
Alaçatı'da mı kaldınız?
Alaçatı değil.
Oo. Ay Yorgi'de kalınacak da yer mi yapmışlar?
Ya işte.
Her yeri değerlendirmişler Denizciğim. <laughs> Her bir deliği yani.
Ya ben Ayıyorgi'de büyüdüm.
Ayayorgi'de çok güzel yerler var. Ayayorgi'de Kovun orada hemen bir otel vardı. Çok güzel. Benim en sevdiğim beach orası.
Ben şu an, bir dakika unutma lafını, şu an tamamen yabancı olarak dinliyorum. Hayatımda hiç Çeşme'ye ve Alaçatı'ya gitmedim çünkü.
Ciddi olamazsın.
Evet, seni böyle can kulağıyla dinleyeceğim Eda. Hiç gitmedim.
Aşkım o zaman söz de veremem.
Ben de son halini bilmiyorum.
Eskisi gibi değilim.
Götürürüm seni de diyemiyorsun değil mi?
Ay, götürürüm seni de diyemiyorum ki kıza. Eskiden olsa dedim ki kalk gidiyoruz derdim mesela.
Yani sen eski sen değilsin.
Diyemem.
Eski Çeşme de eski Çeşme değil.
Değil, o da değil.
Vay be.
Yani kimse, biz Çeşmeliyiz mesela ailecek. Ben kalk gidelim
Bak.
Gitmiyoruz.
diyemem yani Çeşme'ye.
Yani şöyle giderken zaten arabayla gittik işte. Bismillahirrahmanirrahim. Mesaj geldi. Trafik cezası. Hoş geldiniz.
Aa.
Şimdiden girmeye başlayalım.
Evet, hazırlanın.
Aynen hazırlanın.
<laughs>
Mesaj geliyor, sonra mail geliyor. Mailde de şey yazıyor. Erken öderseniz indirim var diyor.
Oo deseydin ya.
Tabii tabii. Şeylere maruz kalmış yani. Mesela gidiyorlar beach'e. Şezlong şu kadar. Şemsiye açmak istersen 10K falan.
Şemsiye açmak.
Nerede açıyor şemsiyeyi <laughs> acaba?
Aynen.
10K ise nerede açıldığı çok belli.
10K'ya o şemsiyenin açıldığı yer belli.
Kıyamam ya. O yüzden biz gittik.
Açılı şemsiyesi olan birisinin altına sığınmak peki.
Öyle yapacağına işte.
Birisi 10K'lık şemsiye atmış. Ben oradan 1000K'mı böyle sıkıştırıp şöyle 12 ile 2 arasında şurada durayım mı falan.
Sıkıştırıp. Ben de böyle arkadaşlarıma sordum gidenlere ne yapalım falan. İşte kovda rahat ettik, şemsiyen falan. Güzel kokteyller var.
Açık geliyor.
Aynen, şemsiyeyi açık Allah'tan veriyorlar yani. Bir şey demiyorlar.
Helal olsun. Bak bu yüce gönüllülüktür.
Sonra bir sıkıntı çıkmasın diye açık veriyorlar.
Üstüne havlu veriyorlar.
Hay bu
Düşünebiliyor musun? Hem de bedava. Yani.
işletmenin yüce gönüllülüğüdür bu.
Aynen.
Havlu biraz beni kıllandırdı ama.
Havlu da önemli.
Çalarlar abi havluyu.
Yok yahu, öyle değil.
Çalmadılar.
Hiç almadık. <laughs> Almadık. Bu sefer almadık Deniz.
Orada bırakıyorsun.
<laughs> Yok yok gerçekten.
Aman havlu da nedir ya?
Şurada yiyelim, burada yiyelim. Güzel listeler yaptık. Güzeldi. Ondan sonra ama yemekler 4'ten aşağı kalkmıyorsun.
2 kişi. 4.
Alkol almasan da olur yani.
Alkol
Alkolsüz 4.
Alkolsüz.
almayın zaten. Ne münasebet. Yemeğin yanında içmek bizim kültürümüzde yok.
Alkollü de 4.
Ayran içsen o da pahalıdır ama.
O da 4.
O da 4.
Yani o da 4.
Ayran ne kadar kim bilir.
4'ün için evet.
Zaten dediğim gibi sonra da işte şey tutuyorsun kendini.
Yemeyeyim diye mi?
Hayır diye.
Düşmeyeyim.
<laughs> Böyle bırakıyorsun. Diyorsun ki dursun birazcık daha. Çünkü hani içimde bir sönünsün. O vitamini alayım.
Ben onu hissedeyim bir an.
Aynen.
Yani 4 hiçbir şey değil. İşte Jeff Bezos gelmiş Çeşme'ye arkadaşlar. Bunun haberini okuduk. Kendisinin de bu arada yatı da yok. Gemisi var gerçekten. Böyle 125 metrelik gemi falan içinde personeliyle falan helikopteriyle gelmiş.
Tabii tabii.
Gele gele Çeşme'de bir yere, Urla'da sanırım bir yere yemeğe gitmişler. 3,5 milyon lira.
3,5.
Sultanbeyli'de 3+1 ev fiyatına. Attım şimdi Sultanbeyli kesin yoktur.
Sultanbeyli. Sultanbeyli ile Jeff Bezos hiç olmadı ya.
Yok.
Hayır, ama yani bir tane yemek fiyatından bahsediyoruz.
Aşkım yok.
3,5 milyona yemek yemişler.
İstanbul'da o fiyata ev yok artık.
İyi bari.
Ama şöyle düşün. Şimdi Jeff yiyor mesela.
Ucuza yemiş yemeği.
Yedi diyelim ki işte salatalık yiyor, domates diyor ki ben bu domates salatalığı çok beğendim. Bunun tarlasıyla birlikte satın alıyorum diyor.
Evet, bence de.
Tarlası yiyordur belki.
Yani.
Bilemiyoruz ki zenginlerin zevklerini, özel zevklerini.
Aa, bu şarap çok güzelmiş. Bu bağları satın alalım lütfen.
Bağlar Urla'da da var yani.
Evet.
Aynen, üzüm bağlarıyla birlikte öyle bir şey.
Yatırım.
Yoksa Jeff oraya buraya harvur parmağı savurduğunu düşünmüyorum yani.
Hiç.
Ha, ben de şöyle düşündüm. Yani Jeff Bey çok zengin olduğu için hani ne versen o hoşuna giderse ona parasını veriyor. Salatalığı çok güzel kırarak doğradım. Üzerine bir şey alıyor.
Düşünmüyor yani. Hani karides 1000 liraymış falan ona bakmaz Jeff
Neden düşünsün?
1000 lira diyor hala.
yani.
Kardeşim.
Daha mı fazla?
Biz burada 3,5 milyonluk bir hesaptan bahsediyoruz.
İşte sen ona bakmaz.
Bu da diyor ki karides 1000 liraymış diyor. Lan ne 1000 lirası?
Ha. Karidesin selamı 1000 lira.
Aynen.
<laughs> Bakışı sana böyle bakış.
Karides sana bakışı
3,5 milyon diyoruz Tuğba'cığım ya. Ne yemiş olabilirsin be adam? Çeşmeyi mi yedin ya? Adayı mı satın aldın? Ne yediniz be?
Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
o kadar çok yemediğini düşünüyorum. Sadece böyle beğendiği bir şeye çok para verdiğini düşünüyorum.
Ne mesela?
Ya ben mesela bilmiyorum ne olduğunu, öğrenmek isterim. Audisyonu bilen varsa bizimle paylaşsın. Jeff Bezos'un yediği yemek.
Ha.
Ama benim bir niyetim var.
Jeff Bezos paylaş.
Şimdi Jeff Bezos'u iki koy yana bizim annemin olduğu eve oraya sokacağım.
Kesinlikle.
Ve kendisini botla teknesine gidip
Sürat botu mu oluyor? Senin teknen var.
Zodya.
annemin elinden şöyle güzel bir zeytinyağlı sarma bir tencere götürüyorum mesela.
Ha.
Böyle Çıt çıt ağızlarına veriyorum böyle.
Dolmalıyorsun.
Tabii. Böyle hafif bazen şey yapıyorum, böyle limonu da sıkıyorum böyle. Al diyorum Jeff'im diyorum. Jeff'in hanımına diyorum.
Zodyak sarma.
Al bacım sen de diyorum şöyle ağzın dilin tatlansın böyle bir güzel bir şey gör diyorum. Ve Jeff Bezos'la hanımını zeytinyağlı sarma bağımlısı yapıyorum.
Şahane.
Yazın yediğin dolmalar diye gazetede manşet sonra.
Manşet değil. O dolmanın tanesini 1000 Euro'dan satacağım ona.
Bağımlı.
Budur abi.
Yeni iş kolum arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz.
Çok iyi.
Teknelere gidiyorsunuz.
Para kazanmanın.
O teknedeki zengin insanları para vermek istedikleri bir şeyle büyülüyorsunuz.
Çok iyi abi. Senin için yürüyen bir market diyebiliriz o zaman.
Bak.
Yüzen market Deniz.
Ne yapayım?
Çok ismin de güzel.
Ne yapayım? Vakti geldi.
Yok ama o tek bir şeye odaklandığı için pazarlamada çok önemli biliyorsun. Dolma.
Oradan tutar.
Dolma. Sarma.
Şimdi dolma mı sarma mı abi? Onda bir karar verelim ya.
Sarma.
Sarma onun adı.
Denizin dolması yani.
Sarma anne.
Sarma sarma.
Önemli olan ülkemize ne kazandırmak, ülkemize dolar, ülkemize euro kazandırmak. Siz de zengin insanları tekneleriyle gelmiş bu şekilde ülkemizin güzelliklerine alıştırın.
Ben şey de merak ediyorum. Şimdi mesela yo sen söyle.
Biri yoğurt götürsün, özür dilerim lafını.
Yoğurt mu?
Türk yoğurdu ya.
Aynen şöyle keçi sütünden bir yoğurt yapalım adama da kesin oradan bir Yunan çıkıp o bizim o bizim de.
Ayran götürsün biri bu. Heh.
Siktir. Neresi sizin ya? Çocuk sizinmiş. Biz...
Yunan kardeşlerimize.
Ne? Kim benim kardeşim? Hiç kimse benim kardeşim değil ya.
Ay ben de Yunan'ım, yapma öyle.
Tamam sen benim kardeşimsin. <laughs> Şey merak ediyorum.
<laughs>
Hesap geldi. Bizdeki kredi kartı var ya, 20 bin lira çeksek bu telefon durmaz. Bankadan ararlar, ekspertiz arar, reasüranstan aranırım, ne bileyim Bankalar Birliği arar, her yer
Emin misiniz?
Yok ki öyle paran niye veriyorsun?
arar. Aynen şimdi o 3,5 milyon hangi kart? Nasıl bir kart yani? Nasıl bir limitin var senin?
Abi adam Dünya Bankası'nı bozdurur ya orada.
Kart değil, evet.
Erkekler arasında şey geyiği vardır ya, Jeff Bezos gelse 1 milyon dolar verir misin diye.
Maden bozduruyor.
Uranyum bozduruyor.
Erkeklerde geyiği <laughs> olduruyor.
Uranyum bozduruyor.
Uranyum madeni bozduruyor ya adam. Kafasına göre yani ona bu.
Ne olacak ya? Ona ne radyasyon işler ne bir şey yani.
Tabii.
O zengin yani.
Ama öyle bir zenginlik yok. Türkiye'de hiç duymadım ben 3,5 milyon hesap ödeyen insan ya.
Yok çünkü öyle bir zenginlik, evet.
Çünkü gerizekalı değiller.
<laughs> Yani Jeff Bezos'un zenginliği yok, evet.
Bu hesap 3,5 milyon etmez. Bir tane zengin ablamız vardı. Lahmacuna yıllar önce 1000 lira mı ne vermişti? Kavga etmişti restoranda. Zenginiz ama salak değiliz diye. Bizim Türkler öyle yapar.
Gitmeseydin o restorana. Bir sürü lahmacuncu var yani.
Ama bak öyle bakınca belli olmuyor hesap. Ben de mesela bakıyorum sonunda öyle geleceğini anlamıyorum ama geliyor.
Ben kazık yedim, hesabımı paylaşıyorum. Ben yurt dışına gittim, yeterince kazık yemedim, gene adisyonumu paylaşıyorum. Ne diyorsunuz bu adisyon paylaşmaları?
Vergi beyannamesi gibi.
Yani
<laughs> Herkes sırasına koy.
bahşiş artık şey eklediler.
Kuver.
Kuver ama kuver böyle bizde uçuyor yani. Yurt dışında %10'dur.
Tabii tabii.
Bazı yerlerde bakıyorum ben ona Deniz. Mesela bugün gidelim Çeşme'ye, muhtemelen daha pahalı oldu her şey artık.
Aa, ben bir şey diyeceğim, ben onu yaşadım. Çeşme'de değil, Yalova'da. Geçen hafta gittim, iki şey içtim.
Yalova'da.
Bir patates kızartması yedim, 280 lira. Bu hafta gittim, aynı şeyi yedim içtim, 310 lira ama sen 300 ver dedi.
<laughs>
Çok güzel.
Çok iyi. Kendi kafalarına göre.
%70 enflasyon diyoruz arkadaşlar. Bizde dünyada bizden daha kötü enflasyon var.
Aa.
Venezuela var %225'le. Adam da ne yapsın? Kafaya göre değil yani bitmiş durumda ülkenin.
Evet.
Senin çok enteresan. Harbiden Yalova'da yaptın tatilini. Nasıl geçti?
Ben yazlığa gidiyorum bu sene arkadaşlar.
Yazlıkçılık.
Evet, yazlıkçılık. Uzun yıllar sonra yazlıkçılığa geri döndüm. Ülkenin ekonomik şartlarından <laughs> dolayı. Dedeciğimle tatil yapıyorum dermiş.
Kıyamam. Çok tatlı.
Doğrusu old money. Bak yapılacak en iyi tatil.
Aynen, old money, güzel aile ortamı falan filan. 40 senedir falan Yalova'dayız ve 40 senedir değişmeyen bir şey var Yalova'da.
Hı hı.
İskelelerden günübirlikçi tatilcileri sokmak istemiyorlar.
Oranın rezidant DJ'leri, oranın oturanları, mahalleliler.
İşte bizim siteler. Bu günübirlikçileri sokmak istemiyorlar. Çünkü işte kalabalık geliyor, orayı kirletiyor falan filan. Ben de halktan yana bir insan olarak
Yani halk denize giriyor diye vatandaş denize ulaşamamış oluyor.
kendi denizi sanarak orayı her dakika bir kavgalar çıkıyor, tamam mı diyorlar.
Anladım.
Ben de tabii ki günübirlikçilerden yanayım yıllardır.
İşte
Bak.
Halkın yanında bir insan olarak ama kavga çıktı gene, tamam mı?
İyi dinle. Sen diğer insanların hakkını savunuyorsun.
Ben de gittim dedim ki kardeşim insanlar herkes buradan girebilir yani.
anayasal hakkını kullandıracağım ben vatandaşa.
Deniz herkesindir dedim ya. Buradan dedim girebilirler falan. Adamla biz villa sahibiyle bir tanışıklığımız olmamasına rağmen yani simayen oradayız çünkü yıllardır biz de.
Kaşaya.
Neyse konuşurken konuşurken abi adam birdenbire Tuba Hanım dedi sizi dedi lütfen dedi bakın hanımım da dedi benim içeride dedi. Bir çay içelim bunu dedi oturup konuşalım beraber dedi. Hayır efendim falan filan ben buraya da o zaman bilmem ne yapılacak falan filan. Neyse girdim.
Buradakilere de çay vereceksiniz o zaman dedi Tuba.
Girdim içeriye. Adam beni bir şekilde dedi ki lütfen falan. Girdim içeriye abi. 2 dönüm bahçe. Dışarıdan gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Zenginliğini göstermeyen. Sonra adam tabii dayımın arkadaşı çıktı. Eski milletvekili çıktı. Affedersin. 2 dönümlük arsada ben orada çaylar bilmem neler.
Bu arada Tuba böyle.
Tuğba'cığım dedi beni yolcu ederken garajı açık Porsche'ler. İstediğin arabayı buradan dedi al. İstersen oğlumu da sana vereyim falan. <laughs> Ben tabii abi bir anda sermayenin yanına geçtim. Yani halk ne halt yiyorsa yesin artık. <laughs> O bir anlık zenginlik hayali insanı gerçekten aklı başından alabiliyormuş arkadaşlar.
Kesinlikle.
Fakirler de girmesin be denize. Nedir bu yani? Aa yeter. 40 yıldır ben bunu savunmaktan bıktım.
Vallahi doğru.
Yeter, yoruldum.
Allah Allah. Yani fakir de kendince bir yerde girsin ya da iskeleden
Yani.
Tuğba'cığım dedi tabii
girmeyi versin, kenarından girme.
Sosyalist sosyalist nereye kadar? Artık kapitalistim giriyorum.
yeter dedim ya. Ben bunların hakkını savunmaktan, ben dedim bunlarla beraber sahilden denize girmekten içime fenalık geldi dedim ya. Bu iskele dedi senin dedi. Bütün iskeleler senin olsun Tuğba'cığım dedi lütfen dedi.
Halbuki şimdi Paşa Baba'nın teknesiyle falan da girebileceksin.
Girebileceğim yani, anlatabiliyor muyum? Nasıl sermayenin yanına geçtim adlı hikayem. Yaklaşık 40 yıl sonra
Biz de istiyoruz.
ben artık deniz gibi, daha zaten çok daha önceden bu akla erişmişti.
Gerçekten. Bak yine beni töhmet altına bırakıyorlar.
Deniz sonradan. Hayır, geçen programda dedin abi ben zengin seviyorum. Sıra bende.
Ciddi misin? Öyle mi dedim? Ne dediğimi de bilmiyorum kardeş ben.
Evet.
Kız geçen de hikaye attı.
Aa.
Tekne çekmişse sizinle arkadaş olabilir miyiz?
Ha, bak benim olayım en başı zenginlik değil.
Dedin ki manifestliyorum.
Benim olayım en başından beri tekne. Benimkisi dandik bir deniz tekneci.
Ayol uzay istasyonu olan insan manifestliyorum dedin.
Aa, benim demek ki bir yerlere gidesim var.
Doğru.
Evrende dolaşasım var aşkım.
Esra Dermancıoğlu'ydu galiba. Geçen bir videosunu
Vallahi gözüm parada değil.
<laughs> Gözü parada değil, tekne ve uçak.
izledim. Bak doğru.
Biz diyor iki arkadaş diyor bir gün diyor böyle çok güzel bir iş aldık, sohbet ediyoruz falan filan.
Ha. Kim bu?
İkimiz de Esra Dermancıoğlu'ydu galiba, bakarım. Arkadaşımla diyor manifest yaptık diyor, içimizden böyle tuttuk diyor. Sonra yıllar sonra dedi ki oldu mu? O diyor ki benimki oldu, seninki oldu mu? Oldu. Ne manifestlemiştin demiş. Ben demiş Fransa'da Nice'de güzel bir işte büyük bir ev manifestlemiştim demiş Esra'nın arkadaşı.
Şato.
Almış. Esra da içinden şey geçirmiş. Böyle 1+1 Fransa'da bir evim olsa, o da onu almış. O yüzden hangi tekne değil.
Abi bunlar nasıl bunların ağızları dualı mıdır nedir böyle ağzından çıkan?
Tekneyi bize tarif et.
Manifest tekniklerini iyi biliyorlar diyeceğim.
Vay anasını ya.
Bilmiyorum ya da evren enteresan çalışan bir yer yani.
Yalnız günün sonunda ana fikri şu arkadaşlar, bunu da söylemek istiyorum. Bir anda zengin olan görgüsüz insanların nasıl zıvanadan çıktığını, nasıl şebekleştiğini yaşadım ve idrak ettim o anda. Şu an empati kuruyorum sizle.
<laughs> Abi hemen altına altın tuvalet ve böyle jet ski alasın geldi değil mi?
İstediğini. Evet abi.
Jet ski ile böyle yüzen zavallıların üzerine vuzu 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 diye.
Abi jet ski proluktur ya.
Bir anda ne sokak köpekleri ne fakirler, hiç kimse nefes almasını istedim. Sadece bize ait olsun istedim dünya.
Sadece süs köpekleri yaşasın istedin.
Yaşasın istedim. Aynen yani.
Kesinlikle evet.
Sen koyar.
Çantama uygun köpeğim olsun istedin.
Olsun istedim. Bunları istedim o anda ya.
Aşkım şey yapıyorlar ya bir de mesela işte çanta yakıyor, işte Chanel sezonu açılmıştır. Jet ski ile geçiyor. Jet ski sezonu açıldı. Hayır aşkım. Görgüsüzlük sezonu o.
Sezonu açılmış.
Görgüsüzsün yani. Çünkü yoktu ya bu sende. Hani bir tane o var yani görgüsüz.
İşte Eda'cığım bir anda olunca nevri dönüyor insanın. Ben gerçekten bunu idrak ettim o sırada.
Olabilir. Allah kimseye kaldıramayacağı parayı vermesin.
Allah Allah!
<laughs> Hepimize eşit oranda para gelirse
<laughs> Evet.
Bak ne zenginler gördüm ne zenginlerin evine gittim. Sendeki peynir tabağını hiç kimse görmedi.
<laughs>
peynir tabağı diyecekler. Kendisi kaşar olduğu için peynirden anlıyor falan gelecek mesela.
Allah! Oraya girecek, evet.
Abi ne kadar enteresan insanlar var yani.
Yurt dışından aldığın peynirler.
Bunu hiç deme. Yurt dışından ne adam alınır, ne peynir alınır. Lanet olsun yurt dışına. Avrupa'nın her ülkesine tek tek.
Yabancı nerd diliyorum sana dedi. Bana DM'den mesajlar geldi. Tuba Hanım yani biz ayıp olmuyor mu bize ya?
Ayıp olmuyor mu bizim kendi yerli milli nördümüzün nesi var?
Dedim milli nerdimiz, dedim ki ben değil o. Ben oraya da yazdım yorumları. Trakyalı nerdler eklesin.
Ama yani vizyonsuz olduğum <laughs> için. Ya ben bir konuyu açıklığa kavuşturmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi geçen bölümlerde Hollanda'ya gitmiştim de, Bumble açmıştım da insanlar çok rahatsız oldular bundan. Oradaki adamların 40 yaşından sonra işte içki içmiyorum, sigara içmiyorum, sportifim, dinçim onu söyledim. Bizdeki hiçbir şey yoktu halbuki. Bana Türk erkekleri çok sinirlendiler. Bir yalancı dediler, sen dediler sana niye yüzüne baksınlar. Her şeyi söylediler. Eyvallah. Yalan söylemiyorum. İnsanların hayat standartları bizden yüksek. Gerçekten sporuna, gerçekten kendisine, bakımına, yemeğine zaman ayırabiliyor. Sigarayı bırakmak için kendisine bu güzelliği sağlayabiliyor.
Evet.
Evet.
Bu konuda bana sinirleneceğinize sizin hayat standartlarınızı bu kadar boktan hale getiren birilerine sinirlenmeniz sizin hayatınızı daha kolaylaştırabilir.
Evet, şimdi de OnlyCans TEDx konuşmasıyla Deniz Özturhan'ı dinledik efendim.
Günü
Hayır hayır.
Alkışlıyoruz.
bitiriyoruz galiba
Abi yok.
Ay
Ay bir dakika bitirmiyoruz da.
Bitmesi lazım.
Gününüzü böyle oralara yazmakla, küfürle falan harcayacağınıza siz de spor yaparsanız, bir iki bir şey okursanız falan filan belki Deniz'in dediği noktaya gelirsiniz.
Hayır, olmamasını da anlıyorum. Bak bu adamın gerçekten ne maaşı, ne çalışma koşulu, ne kültürü, ne yetiştiriliş tarzı bu hayatı yaşamaya uygun olmayabilir. Ben buna okeyim zaten. Ülkede kaç kişi spor yapıyor, kaç kişi okumaya, gezmeye fırsat bulabiliyor. Yok öyle bir şey. Ama bunun sorumlusu ben değilim. Onun sorumlusu ya etsin ya, bana küfretsin ama gitsin hakkını da arasın kardeş.
Küfür etme bari.
Ben niye bu lanet şartlar altında yaşıyorum diye onun hakkını da arasın.
İşte oraya yazma, buraya yaz. Oraya yazamadığı için, hakkını
Linçlenen
Yani
arayacağı yerlere yazamadığı için senden çıkarıyorsun.
benim adamları övmüşlüğüm de yok bu arada. Adamın kendi <laughs> yani Hollandalı adamı övmüş değilim ben.
Övmüşlü.
Adamın kendi yaşam standardı yüksek.
örnek verdim. Ünlü bir fenomen, şimdi bu linçten dolayı şey yaptım. Ünlü olacağız sıralarda bir röportajını okumuştum. İlk zamanlar linçlere çok üzülüyordum diyordu. İşte hakaretler, küfürler. Ama sonra o linçler teker teker çil çil altın gibi gözükmeye başladı gözüme. Beni linçlediğiniz yerde ben ünleniyorum ama siz aynı yerde kalıyorsunuz diyorum. Ve bizi linçlemeye devam edin diyorum. Öpüyorum sizleri.
Geliyor işler, eyvah!
<laughs> Ne yaparsanız yapın, yorumlarda buluşalım, like'larda buluşalım, bizi paylaşmayı unutmayın.
Abone olun.
Evet ya, görüşmek üzere, hoşça kalın.
Only Jazz. Only Jazz.